Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir korku oyunu ile karşınızdayız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Chat'in size çok selam var. Oynamadım. Oynamadım alo. Oynamadım. You see that? The Backrooms bayağı korkunç. Bu. Bu. Ne kadar korkunç olabilir amına koyayım ya. Aa! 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 Amına koyayım.
You think this is funny?
Aa! Ne oluyor oğlum? Amına koyarım böyle oyunu ha. O neydi lan şimdi? O gemi nereden çıktı Zahit? Yemek vakti. O yarrağı yiyeceğiz, siz bana yemek diyorsunuz amına koyayım ya. Burada gelirse yarrağı yerim, artık konuştum. Yanıyorlar.
What the hell is this?
O neydi lan şimdi?